Karan odasında sessizce dolaşırken Ceylan'ın elinde tuttuğu Meltem'in mektubu bir kez daha gözlerinin önünden geçer. Kelimeler beynine kazınmış gibidir. Sema, Salih'in ölüm remli verdi satırı hala kulaklarında çınlamaktadır. Ama içinde hala bir yerlerde yanılmış olmayı dilediğini söylemişti. Fakat artık gerçek bütün çıplaklığıyla karşısındaydı. Çünkü sadece mektup değil, Can'ın anlattıkları da aynı doğrultudaydı. Emir'in itirafı ve Meltem'in yazdıkları birbirini tamamlıyordu. O anda konağın havası ağır bir fırtına öncesi gibi sessizleşmişti. Karan öfkeyle Sema'nın odasına daldığında Ceylan arkasından yetişmiş. Onu sakinleştirmeye çalışsa da Kudret'in odaya girip her şeyi duymasıyla olay bambaşka bir noktaya taşınmıştı. Çünkü Kudret oğlunun katilinin bunca yıl aynı çatı altında yaşadığını öğrenmiş. Yüreği paramparça olmuştu. Sema'nın itirafı ise herkesi şoke etmişti. "Ben sana taptım Karan. Seni sevdiğim için katil oldum," diye haykırmış, yıllarca gizlediği takıntılı aşkını gözler önüne sermişti. O anda herkesin zihni karmakarışıktı. Kudret'in feryatları konağı inletirken polis gelip Sema'yı gözaltına almıştı. Fakat bu sadece başlangıçtı. Çünkü asıl hesaplaşma mahkemede olacaktı. Final bölümünün ilk sahneleri işte bu ağır atmosferle başlar. Konağın önünde siren sesleri yankılanırken Ceylan gözyaşlarıyla Karan'a sarılır. Karan ise sert ama kararlı bir ifadeyle artık her şey bitecek. Ertesi gün kasabanın mahkeme salonu tıklım tıklım doludur. Gazeteciler, köylüler, herkes bu büyük davayı görmek için toplanmıştır. Çünkü bu sadece bir cinayet davası değil. Yıllardır saklanan sırların açığa çıkışı anıdır. Savcı delilleri tek ortaya koyarken Meltem'in mektubu dosyanın en önemli parçası olur. Fakat herkesin yüreğini sarsan asıl an, Meltem'in aslında ölmediğinin ortaya çıkmasıdır. Bir anda salona giren genç kadın mahkeme salonunda gözyaşları içinde ifade verir. "Ben kaçırıldım, susturulmaya çalışıldım ama yaşadım ve bütün bildiklerimi bugün anlatmaya geldim," der. Bu sahne salondaki herkesi ayağa kaldırır. Karan şaşkın, Ceylan şok içinde, Kudret gözyaşlarına boğulmuştur. Çünkü mektubun ötesinde artık canlı bir tanık vardır. Sema ise soğukkanlı görünmeye çalışır. Ama gözlerindeki korku saklanamaz. Avukatı Emir'in iftiracı olduğunu savunmaya çalışsa da Meltem'in anlattıkları, Can'ın ifadeleri ve Emir'in video kaydı bütün taşları yerine oturtur. Sema köşeye sıkışır ama son bir kez ayağa kalkar ve salona bağırır. "Ben aşkımdan yaptım. Ben onsuz yaşayamazdım. Siz ne bilirsiniz?" diye haykırır. Mahkeme salonu karışır. Kudret yerinden kalkarak "Sen aşkı lekeledin, oğlumu aldın elimden" diye feryat eder. Güvenlik görevlileri onu sakinleştirmeye çalışır. Karan ise sakin ama sert bir sesle "Aşk öldürmez Sema, aşk yaşatır.
Sen sadece bir katilsin der. Bu söz mahkeme salonunda yankılanır. Hakimin son kararı beklenirken sahne ağır çekim gibi uzar. Herkes nefesini tutar. Hakim tokmağı vurduğunda karar nettir. Sanık Sema Çelikan, Salih Çelikan ve Yakup Kervancıoğlu cinayetlerinden müebbet hapse mahkum edilmiştir. Salonda uğultular yükselir. Ceylan gözyaşlarıyla Karan'ın elini sıkar. Kudret başını ellerinin arasına alarak ağlar. Sema'nın ise bütün yüz ifadesi çöker. Artık oyun bitmiştir. Kelepçelerle salondan götürülürken gözlerini bir kez daha Karan'a diker. Ama bu bakış artık mağlubiyetin bakışıdır. Bu sahneden sonra dizi bir yıllık zaman atlaması yapar. Ekran yeniden açıldığında bahar gelmiştir. Konağın bahçesinde rengarenk çiçekler açmıştır. Ceylan kucağında bebeğiyle verandada oturmakta. Karan yanına gelip bebeğin başını okşamaktadır. Artık her şey geride kalmış. Acılar zamanla hafiflemiş, yeni bir hayat başlamıştır. Kudret ise torununu kucağına alırken gözlerinden yaşlar süzülür. Ama bu kez gözyaşları mutluluk gözyaşlarıdır. Oğlum Ali'nin adını verdiniz ya, artık içim biraz olsun rahat, der Karan başını eğer. Onu asla unutmayacağız baba, diye yanıtlar. Kamera bahçedeki aileyi geniş açıyla gösterirken fonda huzurlu bir müzik yükselir. Ceylan bebeği öperken Karan ona sarılır. Geçmiş bitti, artık geleceğe bakalım. Ceylan da gülümseyerek birlikte diye karşılık verir. Son sahnede kamera gökyüzüne yükselir. Çocuk kahkahaları, kuş cıvıltıları ve konağın huzurlu görüntüsü eşliğinde dizi sona erer. Seyirciye hem adaletin yerini bulduğu hem de aşkın kazandığı mesajı verilir. Böylece yıllardır süren intikam, sırlar ve acı dolu hikaye mutlu bir aile tablosuyla noktalanır. Ekranda son yazısı belirir. Fakat